Mutlu eden besinler deyince ilk aklımıza gelen çikolata. Aslında burada önemli olan çikolata değil, çikolatanın içerisindeki kakao miktarıdır. Bizlerin önerdiği ise çiğ kakao dediğimiz ya da ham kakao olarak da bulabileceğiniz kakaoyu birinci madde olarak sayabiliriz. İçerdiği çinko ve magnezyum sayesinde serotonin salımını, yani mutluluk hormonu salınımını artıracağı için ve dopamini destekleyeceği için ham kakaoyu beslenmenizde mutluluk için kullanabilirsiniz. İkinci olarak yaban mersinini dopamin salgılayan, yani mutluluk veren besinler arasında sayabiliriz. Yaban mersini içerdiği antosiyanin sayesinde yüzünüzün gülmesini bir parça destekleyecek önemli bir besindir. Üçüncü sırada yağlı tohumları yüzünüzü güldürecek besinler arasında sayabiliriz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey yağlı tohumların kalorisinin yüksek olduğudur. İçerdikleri selenyum sayesinde mesela Brezilya cevizi dopamin salımını uyaracak ve yine mutluluk sağlamaya yardımcı olacaktır. Ancak bunların tüketiminin günlük bir avuç içi kadar olmasına dikkat etmek gerekir. Son olarak da mutluluk verici besinlerde hem daha rahat tüketebileceğimiz, miktar olarak daha fazla tükettiğimizde zararını da çok görmeyeceğimiz sebzegillerimizden faydalanabiliriz. Bunların içerisinde kara lahana, kale gibi besinler sayılabilir. Aynı zamanda içerisinde allil sülfür bileşiklerini içeren soğan, sarımsak da glutatyon salınımını artırdığı için, bu da yine mutluluk hormonlarının salınımında çok etkili olduğu için tüketilebilecek besinler arasında tercih edilebilir.